Tamam. Sen soruyorsun şimdi hadi.
Evet, çok çok etkileyici. Evet, sıra bende mi şimdi?
Ya.
Survivor'da nereye sıçıyordunuz?
Allah belamı versin Onur. Ağacı köpek gibi sıçıp böyle peçete de yoktu.
Sıçmıyorduk diye.
Eşeliyorduk, tamam mı? O sıçtığımız yeri de böyle bir kapatmak için.
Ya Deniz'e tamam ya. İbnelik böyle başlıyor ya. Ya bu kadar yani senin sıçtığına bile inanmak istemiyorum ben. Nasıl detaylandırdın ya?
Hayatım ben çilek yapıyorum ama yani. Hiç sormuyorsun ki.
Allah kahretsin ya. Bu kadar detay verilir mi?
Evet, üzüm şeklinde, çilek şeklinde öyle.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya.
Tatlı tatlı. <laughs> Kendimden soğuttum şey.
Gerçekten mi? Ya şu kızların sıçmasına ben hiçbir zaman inanmak istemedim ama bir gün bir kız arkadaşımın arkasından tuvalete girdim. Baygınlık geçirmiştim. O an inandım. Sifonu da çekmemiş. Zaten ayrıldık sonra.
Allah kahretsin. Ya bir de biz böyle adada Hindistan cevizi falan yiyoruz. O bir de ishal yapıyor.
Zaten ayrıldık sonra.
Allah kahretsin. Ya bir de biz böyle adada Hindistan cevizi falan yiyoruz. O bir de ishal yapıyor. Şeyinden böyle su akıyor yani.
Ya vallahi tamam Denisa, sana yürümeyeceğim tamam.
Su.
Tamam Denisa, sana yürümeyeceğim. Söz. Söz Denisa.
<laughs> Kardeşim.
Okun şurama kadar geldi şu an bak şuramda. Anladık ya.
Okey.
Yani yürümeyeyim diye bu kadar mı bir insan bunu abartarak anlatır ya?
Asla abartmıyorum, yemin ediyorum tamamen.
E sıçmadığın kaldı bir tek.
Tüm samimiyetimle.
Bir sıçmadığın kaldı.
Tamam.
Nasıl abartmıyorsun?
Tamam, ben soruyorum bu sefer lan. Dur bekle. Ne soralım?
Ne soracak acaba?
Tamam.
Dur bakalım. Sor.
Gerçekten doğru cevap ver. İlayda kim lan? Merak ettim şu an.
Ya sorma şunu ya.
Doğruluk oğlum ya.
Eski bir arkadaşım.
Eski bir dost, eski bir dost. Lay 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 lay.
Sadece sana dinletiyorum. Sessiz ol. Sadece bunu dinle bak.
Tamam.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Aga be.
Anlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret.
Evet. Bu yeterli mi? Yak yak bana yak.
Sigara kendiliğinden yandı.
O yetmez ama bak o yetmez.
Tamam.
Bu daha iyi. O yetmez.
Falan.
Heh. Daha ne göstereyim artık yani.
Yani.
Evet. Sıra bende mi?
<laughs> Tamam. Sen de aynen, hadi sor.
Sıra bende. Peki soruyorum. Survivor'da yemek yiyor muydunuz?
Survivor'da gerçekten yemek yemiyorduk ama oyunlardan önce ve sonra böyle bize artık bayılmayalım diye şekerli su veriyorlardı. Suyun içine şeker katıp karıştırıp enerji gelsin diye onu içiriyorlardı.
Evet dur. Ben de sana bir isim soracağım. Şimdi aşağıya gördüm. İsim soracağım sana. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Meriç kim lan?
<laughs> Hesap sorma şeyine geçtik. Bak ilişkimiz boyut atladı şu an Onur'la.
Evet. <laughs> Ben kadınımla böyle konuşurum.
Meriç benim...
<laughs> Sor.
Aga be, işte bu, işte be erkek. Hadi yarışa başlayalım. Bitti sorular çünkü.
Ya son bir soru daha yok mu? Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Ne? Bitmedi mi soru?
Benim cezalarım ağırdır ama.
Hı. Ama bak bana ne dedik? Anne baba seyrediyor yayında.
Tamam, anne baba seyrediyor da diğer kızlar şimdi teklifte bulunayım önce bir saniye.
Teklif Allah.
Survivor'da squat var cezam. Squat.
Hı hı.
Twerk var.
Geç.
Su, bir dakika dur, sayıyorum, bitmedi daha. Su dökme var.
Hı hı.
Gerdandan aşağı Only You müziğiyle.
Kola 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 kola.
Gulu gulu yok. Yanında biri mi var senin?
Yo.
Niye devamlı böyle yapıyorsun?
Öyle mi yapıyorum şu an?
Evet, devam, yanında biri var mı?
Televizyona bakıyorum arada, ekrana bir şeyler geçiyor. Belki ondandır.
O kadar güzelsin ki konsantren bozuluyor. Çok güzelsin.
Çok affedersin.
Analar ne?
Sana fokusum şu an.
Yani sana şunu demek istiyorum.
Bakmıyorum sağa sola.
Sana şunu demek istiyorum bak. Ulan ne karılar var be! Demek istiyorum. İçimden ama. <laughs> Evet, içimden geliyor.
Dedin zaten. Dedin yani.
Heh. Ama. <laughs> Evet, içimden geliyor.
Dedin zaten. Dedin yani.
Heh. Squat, twerk, su dökme var. Cezam. Tamam mı?
Hı hı. Yumurta içme yok mu? Çiğ yumurta falan.
İçer misin?
İçerim lan.
İçmeyen?
Top olsun.
Ya bu topu bana bakarak böyle söylemesen iyiydi.
CD olsun. İçmeyen CD olsun.
Ha şimdi düzeldi çok. Tamam, çok düzeldi. Tamam. Yalnız ben böyle cezalar yapmıyorum Onur Sermik olduğum için. Haberin olsun.
Ama beni sevdiğin için böyle bir...
Seni var ya, senin için yumurtayı kaybederim. Yani şey yaparım yani. Yerim, yok ederim.
<laughs> Bu nasıl bir iltifattı ya?
İçerim.
Senin için yumurtayı kaybederim. Yani ne
Kaç kişi yapar bunu sevdiği için? Var mı delikanlı? Sevdiği için yumurta kim kaybeder? He? Kaybeder misin?
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Eğer ben kazanırsam böyle bir mucize oldu, bir şey oldu. Halk beni sevdi diyelim.
Yok, benim düşmanlarım gelir yardıma.
Ben kazanırsam sen ne yapacaksın?